Bugüne kadar dostum dediğiniz birinden sizin için yaptığı sizi en mutlu eden şey neydi bir dostunuzun?
Eda Ece'nin videosu. <laughs> Şaka yapıyorum. Eda Ece bir video.
Ve aradım. Dedim sen arıyorsun da benim niye haberim yok? Yani evlenmek istiyormuş sözüm ona Ece.
Bayağı.
Ha, bunu
Bir
Bir dur, öyle
biliyorum.
susar mısın?
anlatılır mı ya? <laughs>
Aday varsa çıkışta kulise bekliyoruz <laughs> buradan sonra.
Hayır, bir dakika, bir dakika. Siz biliyor musunuz?
Eda öyle söyledi. Biz Eda dostunun
Ben biliyorum.
Ha, videoyu
yalancısıyız.
Biliyorum.
biliyorsunuz. Biliyor musunuz ne olduğunu?
Duydum, evet.
Bilmeyen kim? Artık çıkın öğrenin gelin. Şaka şaka. Şöyle Danla Bilic'in programına katılıyor Eda. Eda ile biz çok yakın arkadaş olduk. Yani çok eski tanışmamıza rağmen bu beraber program yapmaya başladıktan sonra birbirimizi çok sevdik.
Dinleyin bunu.
Gerçekten kısa sürede çok önem verdiğim dostlarımdan biri haline geldi. Ve yani ikimizin de hayata bakışı çok benzer. Ve Eda benim bir kız arkadaşım olması gerektiğine ve benim bir yuva kurmam gerektiğine çok inanıyor. Ben de bu kadar inandığını o programda gördüm. Çünkü Danla Bilic dedi ki İbrahim çok iyi çocuk, evlensene o. Kız da yazık, bulamadınız da bana mı soruyorsunuz dedi haklı olarak. Öyle bir talebimiz de yok aslında ama oradan sonra şey oldu. Yani ben birçok yani gelen mesajlardan anladığım kadarıyla birçok insanın gözünde evde kalmış, bu ki asla bir ilişki kuramayan biri gibi anlaşıldım.
En azından benim gibi iki tane kocayı boşamış bir dul değilsin mesela.
Yani o en azından şey demek, ya yapmış da sevmemiş gibi. Bu <laughs> yapamamış da yani olmuş.
Ha, seni hiç almamışlar. Ah be.
Sonra öyle mesajlar geldi ki arkadaşlar inanamazsınız. Şöyle, onu söylüyorum her yerde çünkü bence çok komik. Buraya mı başvuruyoruz? İlan için geldik. Çekilişle mi kazanılıyor? Abi istersen ben seninle evlenirim. En acıklısı bu abi. Gerçekten. O yani o yüzden herhalde en büyük yapılmış şey bir dostla, şaka yapıyorum bu arada. Gerçekten çok eğlenceli oldu ama böyle bir sorunumuz yok. Bir manitam var. İlgilenen varsa şimdiden <laughs> söyle. Karşılık veremeyeceğim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ay.
Buluyorum yani ben.
Ama benim gerçekten o an onu arayışım ve sen dedim benim niye haberim yok dedim ya bundan.
Evet abi.
Ece
Bu kadar ortaya dökülmüş yani.
evet yani
Bu kadar
Dostunun niye haberi yok?
başka bir dostum ben
ortaya dökülmüş diyemezsiniz hanımefendi, öyle bir şey yok.
bir şekilde dökülmüş.
Aa, ben az önce ne dedim ya?
Biz yapıyor muyuz?
<laughs> Hiç dinlememiş gibi.
Gerçekten yani tedirgin etti beni telefonuyla.
Neyse.
Ben niye bilmiyorum diye. Ciddi konuştu benimle.
Evet.
Evet. Öyle bir hani mavra yapalım diye aramadı.
Bilmem lazım.
Ha ha İbrahim falan diye bir şey değil yani.
Ben niye bilmiyorum dedim.
Normalde çünkü benimle dalga geçen çok arkadaşım oldu. Ama Birce asla dalga geçmedi. Ben niye bilmiyorum diye aradı.
Ve dedim bu televizyonda söyleniyor öyle mi? Ve benim haberim yok. Yani televizyonda dahi söylenebilen bir şey.
Böyle bir yokluk var ve ben bilmiyorum.
Var mı? <laughs> Bilmiyorum.
Pardon. Yok tabii zaten öyle bir yok.